Evet merhabalar, Kafemdekiler T V'ye tekrardan hoş geldiniz. Çok ufacık bir ara vermiştik. Genelde müzisyen dostlarımı ağırlıyordum fakat bugün bir değişiklik yapalım dedim. Ee, çok sevdiğim arkadaşım, sevgili hayvan dostum Çağrı. Ee,
Hayvan dostu.
hayvan dost.
Hayvan olarak ben geldim bu arada. Biliyorsunuz dışarıdakilerin hepsini toplattılar, bir ben kaldım. <laughs> Bugünün <laughs> tasmayı biraz aç da bari rahatlayayım ben.
Ya kusura bakma, biraz ara verince böyle oluyor, oluyor evet.
Değil mi? Paslandık diye. <laughs>
Hayvan dostum diyecektim. Yine olmadı değil mi? Hayvan dostu. Evet şimdi oldu. <laughs> Hayvan dostu. Ee, çok sevdiğim arkadaşım Çağrı. Hoş geldin programa.
Hoş bulduk. Ya da senin de...
Güzel bir giriş yaptık.
<laughs> Meow.
<laughs> İyi misin? Nasıl keyfin?
Çok şükür abi iyiyim. Sizleri sormalı. Siz de iyisinizdir inşallah.
Vallahi güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Çok şükür.
Peki güne kaçta başlıyorsun?
Köpeğim var, kedim var. Onlardan ötürü beslenme saatleri, tuvalet saatleri olduğu için yine en geç maksimum sekizde başlamam gerekiyor. Çünkü o tuvaleti çıkarmazsan... <laughs>
Sorunun içinde e, kedim köpeğim var dedin yanlış duymadıysam.
Doğrudur abi.
E, soru neydi? Peki cinsi nedir?
Kedim British Shorthair. Köpeğim de Border Collie. Tricolor Merle olarak geçiyor. Border Collie'nin en zor bulunan renkleri. Mavi gözlü, üstünde lila rengi, siyah, beyaz, kahverengi tüm renklerin karışımı var. Ee, tabii Border Collie çok bilinen bir ırk değil.
Bu yeteneksizsiniz çıkan çok güzel hayvan ya.
Aynen Max.
Çok güzel hayvan.
Dünyanın en zeki köpeği, çoban köpeği.
Evet.
Ama tamamıyla fokus üzerine yaşayan bir köpek ve inanılmaz derecede hızlı öğrenen bir köpek.
Yaramaz mı peki?
Bu
Durduğu yerde durmuyor mu yani?
sabahları bir fiksimiz var. Şu an bir de yavruluk enerjisi çok yüksek. Ben şöyle söyleyeyim. Border Collie'yi büyütürken enerjisini çok açarak büyütürseniz hiç durmadan altmış kilometre koşabilen bir köpek.
altmış kilometre.
Depar halinde.
Neredeyse buradan çıkıyor, Yalova'ya gidiyor.
Tabii. Ve hiç durmadan depar atarak. Böyle bir enerji var. Şimdi biz o enerjiyi kontrollü büyütmeye çalışıyoruz ki yarın içimizden geçmesin. <laughs> Şimdi ona göre güzel kız da bulamayacağız. <laughs> O yüzden sıkıntımız çok. O enerjiyi bir şekilde attırmamız lazım.
Doğru.
Peki e, kedilerde, uzun tüylü kedilerde bakımı e, zor mu uzun tüylü kedilerin?
Şimdi şöyle, tabii mevsimsel olarak tüy dökümü var. Bunun önüne geçmek de gerçekten zor. Long hair'larda bu daha fazla oluyor. Çünkü tüy oranları daha yüksek. Ama yine bakımla alakalı. Yani bugün ben şimdi senin saçına bakıyorum. Çok güzel. Güzel böyle taramışsın, bir şeyler sürmüşsün. Şimdi bu saçını hiç taramasan, şampuan kullanmasan, bakım yapmasan ne olur abi saç?
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Dökülmeye başlar. Aynı şekilde bizim omega üç öneriyoruz. Veya taraklarımız var. Kıtık açma tarakları var, silikon uçlu taraklar var, firminatörler var. Bunlarla düzenli günlük bakımlar yapılması gerekiyor.
Gerekli.
E yapmazsak bugün bende de aynı şekilde yani iki kere yıkanmayayım, üç kere yıkanmayayım. Saçım biri buraya gider, biri buraya gider. Kokmaya başlarım.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Şu an mis gibi kokuyorum biliyorum.
Çağrı'cığım, formatımız gereği e, müzisyen olmadığın için sana şarkı söyletemiyorum. Kusura bakma. Ama bu oyunumuzu yapalım istersen. E, kelime bilme oyunumuzu.
Yapalım tabii ki. Tamam.
Anlatmama gerek yok. Kulaklığı takıyorsun.
Ben sizin sıkı takipçinizim.
Hazır mı, vereyim mi?
Ver gelsin abi.
Pomeryan. Pomeryan.
Pomeryan.
Bir, güzel. Ne soracağım ya? Kedi maması.
Kedi maması.
Çok bağırıyorsun.
İyi. Çok bağırıyorum değil mi? Az bağırayım. Tamam. Patates.
Patatesi niye söylüyorsun?
Bir daha.
Patates.
Patates.
Onu da bildi. Franchising. Franchising.
Franchise.
Onu da bildi neredeyse. Beş. Güzel.
Biliyoruz mu? Güzel mi?
Evet evet. Zugros. Zugros.
Ben de seni.
Bunu bilmen lazım. Zugros.
Uuu.
Son. Bir kere daha soruyorum. Zugros.
Abi. Bir şey söyleyeceğim bak. Gördüğüm tek şey şu.
<laughs> Ne sorduğumu söyleyeyim mi?
Ne sordun abi?
Zugros.
Ha Zogu. Abi dudak niye hep böyle kalıyor? U u. Kendi markamızı bilemedik, iyi mi?
Ama güzel. Beşte dört.
Devam ediyoruz mu? Bitti mi?
Hadi bir tane daha sorayım.
Sonra ben de soracağım ama.
Tabii. Hayvanat bahçesi.
Fenerbahçe.
Hayvanat bahçesi.
Bir daha.
Hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesi.
Bravo. Bildin, güzel.
Zoogros'u bilemedim be. O çok kötü. <laughs> Sıra bende abi.
Evet.
Şimdi.
Hadi bakalım. Tamam. Çok
Abi çok açık işte. Ben de geriye sardım şarkı bitmesin. <laughs> Oynat Emre'cim. Kameraman. Kameraman.
Bir daha.
Kameraman.
Bir daha.
Kameraman.
Fenerbahçe.
Bravo. Bildi direkt.
Bildin mi?
Cengiz Ateş.
Beşiktaş.
Cengiz Ateş.
Kesikçayır.
Cengiz Ateş.
Bir daha.
Cengiz Ateş.
Bir kere daha.
Cengiz Ateş.
Bilemedim.
Geliştiriyorum. Bongo.
Boru.
Vay. <laughs> Bongo.
Bir daha.
Bongo bar.
Son.
Bongo.
Dur bir dakika. Çok açık bu ya. Hiçbir şey duymuyorum.
Ben de aynısıyla yaptım.
Ama çok açık.
E zaten amaç duymamak. <laughs> Hiç duymuyorum diyor. <laughs>
Açtım tamam açtım.
Ben duymuyorum diyor. Haksızlık var. <laughs> Bongo bar. Bongo bar.
Vallahi bilmiyorum. Ne dediğini duymuyorum.
<laughs> Buraya bakacağız zaten, duymuyorum ki.
Ağzında okuyamıyorum ki.
Bongo bar.
Boru var.
Evet. <laughs> Klavye. Klavye.
Kavara.
Klavye.
Kavala.
Klavye.
Klavye.
Klavye. Bravo. Kaç oldu? Dört oldu. Son geliyor.
Döner.
<laughs> Dönerse yerim, dönmezse hiç bizim olmamıştır. Tırmalama.
Efendim?
Tırmalama. Ha, şarkı bitti çünkü. Efendim, hemen ses nasıl düştü gördün mü? Efendim. <laughs> Efendim. Royal Canin.
Kurabiye.
Royal Canin.
Tuvalet.
Royal Canin.
Ne? Son bir daha söyle.
Royal Canin.
Dönerciyiz.
Royal Canin.
<laughs>
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence şu formatın en efsane yarışmasını yaptın. Ben Zoogros'u bilemedim, o da Bongo'yu bilemedi. Bongo var diyorum, boru var diyor. <laughs>
Harbiden çok iyiymiş.
Bongo diyor, boru diyor.
Peki e, mamalar hakkında ne düşünüyorsun? Yani sana bu soruyu neden sordum? E, sen çünkü mamaların hepsini tattın. Lezzet olarak hangisi en lezzetli?
En lezzetli hangisi? Emre'cim mama getirebilir misin?
Ben yemeyeceğim herhalde.
Bir, bir tane yiyeceksin.
Ha, yedirttirmem. Karnım çok aç.
Hiçbir şey yok.
Vallahi çok aç.
Hiçbir şey yapmaz.
Ha, yiyemem.
Ben iki tane üç tane yiyeceğim ya. Bir şey yapmaz. Ben senin karşında iki tane atacağım ağzıma, sen de bir tanesini atacaksın.
<laughs>
Bir şey yapmaz ya. Yapacak olsa ben yemem.
Tadı nasıl?
Fitness çalıştın mı hiç?
Hayır.
Protein tozu falan.
Yok.
Protein tadı var. Birazcık da balık aroması gelir. O kadar. Abi bu hayatta her şeyle yüzleşeceksin.
<laughs> Harbiden kedi maması mı yiyeceğim ben şimdi?
Evet.
Sen ye be, ben yiyeyim.
Soruyu soran sensin.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, ben yemeyeyim be. Ben... Emre ucuz değil değil mi mama?
Ucuz mama diye bir şey kalmadı zaten.
Kalmadı zaten.
Her şey pahalı diyorsun.
Bak biz...
Ben yemeyeyim Çağrı.
Bak.
Na, <laughs> ben, ben yemeyeyim. Ye, bana verme. Yemek yemedim sabahtan beri midem.
Sen... Bak hiçbir şey yok olsa bende olur ya.
Yemeyeyim be. Vallahi yemeyeyim.
Al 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 al. E, sorduğun sorunun cevabını ancak yaşayarak öğrenebilirsin. Ben sana ne anlatacağım? Direkt at ağzına.
Ben, yok ben bunu yemem.
Ben üç tane yedim.
Yemeyeyim be. Vallahi yemem.
Arkadaşlar ya, kafemdekilere konuk oluyorsunuz. Böyle oluyor işte. Yemiyor.
Emre sen yedin mi bundan?
Yedim.
Nasıl?
Güzel. Şey gibi. Sabah kahvaltıda yediğimiz mısır gevreği yok. Ona benziyor.
Aynen onun sütsüzü.
Evet, onun süssüzü.
Yemeyeyim be.
Yani.
Aa güzelmiş.
Ya.
Vermem başka.
Al al iki tane daha at ağzına. Daha protein tadı gelmedi sana.
Kan karnım da aç.
<laughs> Lavaş ver Emre. <laughs>
Harbi söylüyorum vallahi güzelmiş.
Şimdi ben hep şunu söylüyorum. Esnaf önce kendi malını, değil mi? Ben başarılı olmamın nedeni ne bu sektörde biliyor musun?
Su var mı Emre, su?
Bak bu sektördeki başarımın nedeni söylüyorum. Bu ne maması? Kedi. Bu arada özür diliyorum. Bu kısır kedi maması.
<laughs>
<laughs>
Harbiden.
Yani bundan sonra çocuğun olmazsa. <laughs> Biz bunu insanlara da yediriyoruz. Bak başarı buradan geliyor. O yüzden Emre bunu al, bu kısır kokusu <laughs> bizi kızgınlığa sokacak biraz.
Hoş geldin hayvan dostu. Ama harbiden lezzetliymiş. Düşünsene ben buraya geldiğimde kediye mama arıyorlarmış. Bütün mamaları ben yedim.
Ya bizde yalan olmaz.
Peki seminerler yapıyorsun e, ve bir sürü soru alıyorsun. Kulağa en ilginç gelen soru hangisiydi?
Ya bir gün hiç unutmuyorum. Bir misafir geliyor. Diyorlar ki biz İstanbul'dan İzmir'e geçerken Zoogros'u merak ettiğimiz için uğradık. Çağrı Bey burada mı? Bir soru soracağız. Beni çağırdılar, ben de gittim. Bu arada karı koca gelmişler. Adam kilometrelerce <laughs> yol yapıyor, bana geliyor. Bir video izletiyor. Köpeğinin çiftleşme videosu. Bana sorduğu <laughs> soru da iyi yapmış mı? <laughs> Ya bir korkmadım değil tabii. Bir abiye baktım. Hani evli olduğu için biraz kendimi güvende hissettim ama <laughs> yani bu soruya nasıl cevap vereceğimi de bulamadım.
Harbiden sordum öyle bir şey.
Dedim. Sordu. Gerçek bu. Ondan sonra dedim maşallah dedim. Ya inşallah tutmuştur dedim. <laughs> Yani ayetlerle yola çıkmayı bir düşündüm. Ne, ne diyeceğimi bilemedim ya.
Harbiden ilginçmiş.
Biz böyle çok soru alıyoruz. Yani bir hatta bazen beni böyle mesleğimin dışında gören insanlar var. İşte ya abi benim kedinin çiftleşmesi lazım, var mı bir dişi? Abi benim köpeğe var mı bir cins, bulabilir miyiz? Hani biz bir şey de diyemeyiz ama farkında mı bilmiyorum. <laughs> Giden bir şey yok. <laughs> Hayvan.
Peki Çağrı, e, bir hayvan sahibi olmak nasıl bir sorumluluk gerektirir?
Bugün ben hep şu örneği veriyorum. Eğer bir kedi, bir köpek sahiplenecekseniz yeni bir çocuk sahibi olacakmış gibi karar vermeniz gerekiyor.
Ediniyormuş gibi.
Çünkü evinize yeni bir canlı birey size artık ailenize katılıyor.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Ve bu öyle bir sorumluluk ki beslenme saati, tuvaleti, temizliği, gezmesi, hastalığı, hani her türlü kontrollerini tamamen senin sorumluluğunda ve artı biri var.
Hastalığı. Tabii.
Çocuk acıktığı zaman bir şey söyleyebiliyor. Bunlar konuşamıyor.
Konuşamıyor. Doğru söylüyorsun.
Derdini anlatamayan bir canlıylasın ve o seni hissederek, sen onu hissederek sadece tamamen vücut diliyle bir iletişim kuruyorsun.
Doğru söylüyorsun.
O yüzden çok büyük bir sorumluluk gerektiriyor. Anlık hevesler uğruna keşke insanlar evlerine bunları almasa ya da bir Instagram'a iki story atabilmek için keşke bunu yapmasalar.
İçin. Aynen öyle.
Biz bunları ısrarla söylüyoruz ama tabii bunun da bir vebali var.
Var.
Çünkü o bir canlı ve onun senin evine girdikten sonra üç dört ay geçtiği bir zaman dilimi olacak ve sizle kurduğu bağ tamamen artık kopamayacak kadar bağlılık bağı. Sizden ayrıldığı anda yaşayacağı psikolojik yıkım
Çok büyük, çok zor.
geçmiş olsun. Gittiği her yerde herhangi bir davranış bozukluğuyla karşılaşacak çünkü.
Peki köpek veya e, kedi eğitimi için ne diyorsun?
Tabii kedi eğitimi çok zor. Kedi çünkü yüksek avcı. O kafasına göre yani kediyi eğitmek zordur yani.
Başlı başına.
Eğittim diyenler var ama ben e, çok <laughs> kabul etmiyorum.
Başına buyruk bir şey.
Öyle zannettiriyor. Ama köpek eğitimi olmazsa olmaz. Bugün köpeği gerçekten bir çocuk gibi görebilirsiniz. Yani bir çocuğu nasıl bir eğitim hayatı var, ailede bir eğitimden geçiyor. Köpek de aynı şekilde.
Peki her zaman eğitilebilir mi? Köpek al, alındı mesela. Ee, birazcık serbest yetiştirdin. Çişini kakasını yine yere yapıyor mesela diyelim. Bunu bir zaman geçti, bir yıl geçti üzerinden. Eğitim verilebilir mi?
Hemen verilir. Çünkü her canlıda olduğu gibi onlarda da aynı. Beslenme anında tuvaletin geliyor yani.
Evet.
Beslenmesini düzene soktuğun anda tuvaleti de yönlendirmesini düzeltmiş olursun. Eğitimin her canlı için yaşı yok. Kediler hariç. Ee, onun dışında full eğitim verilebilir yani. Hiçbir şey olmaz. Davranış bozukluklarıyla alakalı da zaten eğitimsizlik görürsünüz. Yani eğitimsiz bir köpekte davranış bozukluğu olur. Bugün benim köpeğim benimle göz göze geldiğinde, beni otururken gördüğünde direkt oturur.
Tabii bu seninle alakalı. Verilen eğitimle alakalı.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki Çağrı, e, patili dostunun seni ne yapması sinirlendirir?
Her kedi köpek sahibinin en büyük derdi evindeki koltuk takımları, perde, halı, varsa yastık. Şimdi köpeklerde ergenliğe girme süreci evdeki tüm yumuşak şeylere kerkinmekle geçiyor. <laughs> Yani hani o keşif sürecinde senin bütün evi delip geçiyor, anladın mı? Kedilerde de abi avcılık içgüdüsü olduğu için sürekli hazır olma isteği var. O yüzden de sürekli bir tırnak törpüleme var.
Evet, evet.
Ama tabii bunların çözümleri çok basit. Doğru ürün kullanma. Yine hani biraz pazarlama ruhuyla konuşuyormuşum gibi oluyor ama bunlar gerçek. Bir tırmalama tahtan varsa koltuktan o tırmalamaları görmezsin mesela.
Program başında bir gaf yaptım ama şimdi gerçek olacak galiba. Hangi hayvan olmak isterdin?
Gel bili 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 bili. Doberman.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil.
Çok asil değil mi ya?
Çok güzel hayvan.
Gerçekten.
Bir şey, bir soru soracağım Dobermanlarla alakalı. Ee, beyninin büyüdüğünü söylüyorlar. Kafa
Yok, şehir hurafesi o ya. Çünkü ben de Doberman'ı çok sevdiğim için.
Ama çok seminerimi dinledi. Normal cevap vermesi. Bir de e, bazen dublör olarak da onu oynatıyorum.
Ha, ha.
O şu an Çağrı oldu orada.
Yok, bu, bu gerçekten dayanamadığım bir konu da o yüzden müdahale ettim yani.
Öyle bir şey yok yani.
Ha, yok çünkü o hayvanı ben de çok sevdiğim için o yüzden dolayı bu şehir hurafesi de çok araştırdım ben bunu. Ee, bu tamamıyla dediğim gibi insanların yanlış yönlendirmesi yani. Bu benim için biraz kırmızı çizgi, o yüzden dayanamadım, atladım ortaya yani.
Tamam Emre'ciğim. Teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Ben de bir kameranın şu düğmesine basabilirim.
Peki bu yasaklanan ırklarla alakalı ne düşünüyorsun Çağrı?
Vallahi ben biraz o konuda sinirliyim. Çünkü bugün dünyada tek suçu doğmak olan bir canlıya yasak getiriliyor.
Evet.
Bunun insanı, hayvanı yok bence, canlı. Yaşam hakkı var.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Bugün insanlar arasında da
Böyle düşünmemiştim bu arada. Sen aydınlattın. Doğru söylüyorsun.
bugün insanlar arasında da çok suç işliyor diye, çok yalan söylüyor diye, insanlara zarar veriyor diye onların yaşam hakları elinden alınıyor mu? Ya da o insanlar kısırlaştırılıyor mu?
Evet. Doğru söylüyorsun.
Bunlar yapılmıyor. Onun da suçu doğmak.
Peki neden saldırgan bu hayvanlar?
Agresyon hiçbir canlı da kendiliğinden ortaya çıkan bir şey değildir. Bugün ben sizi karanlık bir odaya kapatıp üstünüze soğuk su dökersem üç ay sonra oradan çıktığınızda canavara dönüşürsünüz.
Canavar olurum ben.
Tamamen psikolojik yani.
Evet.
Yönlendirme ile alakalı.
Evet. Teşekkür ederiz güzel cevabın için.
Rica ederiz.
Peki Çağrı, bu sokak köpeklerinin barınaklara toplanmasıyla alakalı bir e, söz konusu bir durum var. Bunun için ne düşünüyorsun?
<laughs> Dağdan geldik, bağdakini kovuyoruz abi.
<laughs>
Gerçekten öyle yani. Bugün onların içinde çok acımasızca doğayı katleden biziz.
Evet.
Onların derisinden, tüyünden, tırnağından, her şeyinden faydalanıp bir de onların alanlarından onları çıkartan biziz.
Yine biziz.
Bir de diyoruz ki ya bu bize saldırıyor ya. Kusura bakma da abi.
Rolleri değişsek.
Ben senin bugün şu sakalını gelip şuradan çıt diye kessem ne yaparsın? En iyi ihtimalle bana bir yumruk vurursun.
Doğru.
Bence barınaklara toplatılması çok büyük bir hata. Çünkü barınaklarda, burada barınakları kötülemiyorum. Barınaktaki gönüllüler, insanlar üst düzey mücadele yapıyor. Ciddi anlamda. Yani kendi maddiyatlarını zorluyorlar. Çoğu yerden destek bulamıyorlar. İnanın inanılmaz derecede mücadeleleri var. Ama alanları yeterli değil ki.
Kesinlikle öyle.
Herhangi bir devlet bütçe desteği de yok.
Peki Çağrı, sence ne olmalı, ne yapmalı?
Bence insanlara köpekle yaşamayı öğretmeli. Ya da biz insanlara başka canlıların da bu dünyada olabileceğini anlatıp onlara saygı duyarak hep birlikte yaşamayı öğretmeli.
Geçen arabayı park ettim. Ee, üç dört tane köpek vardı. Sokak köpekleri. Biraz tabii ister istemez gerildim arabadan inerken. Hani saldırırlar mı, saldırmazlar mı veya nasıl tepki vermem gerekiyor, ne yapmam gerektiğini, ne yapmalıyız böyle bir durumda?
Öncelikle internete girip köpeklerin kuyruk pozisyonlarından dışarıya ne mesajlar verdiğini öğrenebiliriz. Bu birincisi bizi yüzde elli öne çıkartacak. İkincisi birazcık daha empati yapmamız gerekiyor. Gecenin karanlığı. İki tane far benim üzerime geliyor ve onların gözleri bizim gibi görmüyor.
O far beni rahatsız ediyor. Ben de alan koruyorum.
Evet.
Ve sana doğru kuyruğumu çatallaştırıp atak pozisyonuna geçiyorum. Doğal olarak. Yine hani biraz önceki verdiğim örnek gibi gelip sakalını kesmeye çok yakınım şu an. Makasla buradayım. El bir reflekse doğru gidecektir çünkü o anda.
Tabii.
E şimdi baktın ki arabadan indin, köpek sana çok hızlı bir şekilde havlaya havlaya geliyor. Formülü söylüyorum.
Arabada inme.
Euzu billahi mineşşeytan. <laughs> Ya o saatten sonra tabii yapacağım şey ay, arabayı aynı hızla binmek. Sakinleşmesini beklemen gerekiyor. Yani ona da canlı olduğunu hissettir.
Araba yok, araba yok, yürüyorsun peki. Hayvan üstüne doğru koşuyor şimdi.
Şimdi köpek hisseder.
Hmm.
Emin olun hisseder. Yani sizin tabii ki onu hisseder.
Benim gerginliğimi mi hisseder?
Şimdi bir de ona yakından geçmek var, bir de yoldan uzaktan geçmek var. Onun bölgesi var, bölge, sınır. O sınıra girmeyeceksin sadece.
Evet.
Çünkü orada kendisini korunaklı hissediyor. Orada bir bölge belirlemiş. Diyor ki bu bölgenin kralı benim. Sabah git elinde mamayla bölgenin krallığını hemen sana verir. Sadece akşam, sabah biraz gönlünü al. Abi bu ülkede vererek çok şey kazanırsın.
Peki Çağrı, e, patili dostlarımızla alakalı seni üzen bir anın var mı?
<laughs> Var. Emre de biliyor. Bundan e, bir yıl önce falan ilk köpeğimi almıştım. O da Modli'ydi ismi. Hatta bu şu anki olan Modli onu yaşatsın diye yerine koyduğum Modli.
Ha, öyle mi?
E, yedi sekiz ay kadar birlikte olabildik. Sonrasında bir parvo rahatsızlığına yakalandı ve kurtaramadık onu. O beni çok üzmüştü. Bir hafta eve gidemedim.
Hmm. Üzüldüm.
Hatta her akşam <laughs> eve gittiğimde böyle e, gözüm hep onu arıyordu. Hatta şurada da bir yarık var.
Hı.
Onunla oyun oynarken bende bıraktığı bir hatırasıdır bu. Buraya sekiz dikiş attırdı. Oyun oynarken yanlışlıkla olmuştu. Ama ben de bu hayatta gerçekten en derin derecede his bırakan olaydır. Çünkü hala aklıma geliyor. Çünkü şu anki mod diye baktığımda hala onu görüyorum. Çünkü o çok başkaydı. İlk köpeğimdi.
Evet.
Onu kaybettiğimde gerçekten çok kısa bir süre birlikteydik belki ama gecemiz gündüzümüz beraberdi. Tabii ağzının içini için öpüyorsun. Yani evlat ya, bir şey değişmiyor.
Doğru söylüyorsun.
Bir altını değiştirmiyoruz çünkü evin ortasını yapıyor. Sen oradan temizliyorsun. Hani babalık yaptım yani. O yüzden o beni çok sarsmıştı.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Melek oldu yani.
Sosyal medyada çok önüme çıkıyorsun. Ee, bu durumla alakalı tanınıyor musun? Dışarıdaki hayvanlar, köpekler tarafından diye.
<laughs> Aynen, beni görünce kedi köpek kalkıyor, bir ayağa kalkıyor, patileri vuruyorlar böyle. <laughs> Dışarıda tanınmayla alakalı şöyle bir anım var aslında. Nestle Proplan mamalarının sahibi ve Türkiye pazarının bir numarası satışta. Onlarla çok büyük bir anlaşma yapmak için bir yemek organizasyonuna gittik Podyum Park'a. Tabii biz böyle yüksekten konuşuyoruz falan. Bir aile geldi. Yan masamıza oturdular. sekiz yaşlarında da bir çocukları var. Yandan bir ses geldi. Anne anne bu mama yiyen abi değil mi diye.
Bana da söyleyecekler programdan sonra.
<laughs> Öyle kötü duruma düştüm ki karşımda Nestle'nin Türkiye satış müdürü. <laughs> Ben adama ma- bu mamayı satıyor bilmem ne falan öyle deyince gerçi onu da artıya çevirdik. Bak biz senin mamanı da yiyoruz. Yani bizim tanınmamız da böyle oluyor abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Bizim sektör bu. Ya kedi miyavlıyor ya köpek avlıyor. Ya da mama yiyen abi değil mi diyor yani.
Bugün de geldik programın sonuna. Ee, bugünkü konuğum Çağrı'ydı. Ee, sevgili patili dostlarımız için konuştuk. Onların dertlerini anlamaya çalıştık. Ee, keyifli bir programdı. Umarım seyredenlerimiz de eğlenmiştir, öğrenmişlerdir. Söylemek istediğim bir şey var mı Çağrı'cığım son olarak?
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu arada aynı stüdyoyu ben de kullanıyorum biliyorsun. Şu an YouTube kanalımı kapatasım geldi.
Tabii tabii canım.
<laughs> Burada beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada zil sesini açın olur mu? Video atınca haberiniz olsun. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli, çok renkliydi.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
İnşallah ben de seni konuk alırım.
Doğru. Ne demek?
O zaman hazır ol. Barınağa gidiyoruz, seni de alalım. Kafemdekilerle beraber.
İyi ki varsın.
Eyvallah abi, sen de öyle.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Bu arada yakından daha yakışıklıymışsın.
Öyle mi?
Aynen. Gece karanlıkta biraz çirkin duruyor. <laughs>
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.